BIOTEK Lazer'den tekrar merhabalar. Bugün Yozgat'tayız. Niye Yozgat'tayız? Dün Yozgat'ın ilçesi Boğazlıyan'a bir cihaz teslimatı yaptık. Onun da videosunu paylaşacağız. Gelmişken 5 yıllık dostumuz, 5 yıllık cihazlarımızı kullanan arkadaşımız, hatta ailemizden birisi oldu. Kudret Bey'i dedim ziyaret edelim. Bir çayını kahvesini, yemeğini yiyelim. Geldik Yozgat'a ve Kudret'in 5 yıldır müşterimiz olduğunu duydunuz. 5 yıldır bizim cihazlarımızın envai çeşidini kullandım.
Aynen.
Servisimizden, cihazlarımızdan ve kullandıktan sonra müşterilerin memnuniyetiyle ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz Kudret kardeşim senden?
Abi memnuniyeti biliyorsunuz zaten. Bizim Yozgat'ta tekiz. Tek sonuç veren cihaz da zaten BIOTEK. Bunun üstünde bir cihaz yok. Teknik servisinde de akşamda alo dediğimiz zaman ertesi günü sabah buradasınız. Her türlü cihazlarınızdan memnunuz.
Allah razı olsun.
Birinci, ikinci ve üçüncü cihazımız. Zaten memnun olmasak birinci, ikinci, üçüncü almazdık. Çok memnunuz abi. Her konuda da memnunuz. Müşterilerimizin, danışanlarımızın sonuçlarından da memnunuz.
Çok.
Sonuçlardan da memnunuz. Teknik servislerinde zaten çok memnunuz. Bunu da biliyorsunuz Hakan Bey.
Başlık istedin, başlığı göndermedik, getirdik.
Abi başlığı göndermediniz, buraya kadar geldiniz.
<laughs> Getirdik.
Yani büyük bir sürpriz oldu bize de.
Böyle bir güzellik olsun, değişiklik olsun, kendisini görelim dedik.
Evet. Allah razı olsun. Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de sizin gibi güvenilir firmalar oldukça parmak sayısını bile geçmez Hakan abi. Her konuda dört dörtlüksünüz.
Allah razı olsun.
Biz bu cihazı kullanıyoruz. Bize bugüne gün olsun hiç para